Evet, merhaba arkadaşlar. Küreğimizi aldık Call of Duty'de. Kürekle adam öldürmek çok keyifli. Dar alanlarda özellikle, yani küçük mekanlarda yani karşı konulamaz oluyor. Ve onun verdiği zevk bir başka. Yani silahla adam vurmak ayrı, kürekle adam öldürmek, yani baltayla bıçakla zaten keyifliydi. Kürekle ama iki eliyle birden böyle tutuyor küreği. <laughs> Böyle vuruyor ya. Yani çok gerçekçi. Ben çok keyif aldım vallahi, bilmiyorum. İşte şu az önceki oyun, bunu kayıt etmedik ama inanılmaz 43 tane kill yapmışız. Yine öyle bir yerden gelirse onu paylaşmak istiyorum sizlerle. Bu da bu neyin cızırtısı olabilir? Game Loop'un mu, oyunun mu? Bir cızırtı var ama.
Ben bir yerine gireyim.
Bu niye böyle yapıyor ya? Cızırtı yaptı bu.
Arkadaşlar cızır cızır ediyor.
Tango down! Let's go, let's go.
Zengin Baba videosuna hoş geldiniz. Cızır cızır ediyor. Bakın arkadaşlar şöyle.
Targets in sight.
Sentry gun ready to deploy. Kill confirmed. SAM turret ready for deployment. Kill confirmed. Friendly sentry gun deployed.
Enemy down. Need backup.
Kill confirmed. Kill confirmed. Kill confirmed.
Tango down.
Kill confirmed. VTOL awaiting orders.
Cover me.
Hostiles have destroyed your sentry gun. Kill confirmed. Kill confirmed. Sentry gun ready for deployment.
Need backup. Enemy contact.
Sentry gun deployed. Sentry gun ready to deploy. Friendly sentry gun deployed.
Bizim adam bıçakla saldırıyordu da.
Hem kürek daha güçlü.
Target down! Changing mag! Cover me! I'm hurt!
Kill confirmed.
Enemy down!
Oo, biz de girdaba düştük.
Target down! Enemy down!
Hostile hunter-killer drone inbound.
Bir baba düştü.
Kill confirmed.
Bir baba bana
Eymen baba. Gel yanıma, şu üstündekileri çıkart, onları çalıştıracağım hadi.
Niye?
Sen bu keki yememişsin. Niye yemedin? He? Tabağı sana getirmiş ya abla. Yemiyor musun? Yemiyor musun?
O bana verdin de.
Hadi tamam kalk kalk. Yemiyorsan kalk. Hadi üstünü çıkartacağım gel.
Niye?
Niye diyor? Makine yapacağım gel. Yemek oldu ya gel. Çabuk mutfağa gel.
Enemy in sight! Changing mag!
Kill confirmed. Kill confirmed.
Birinci aşama.
Keep on them. We're winning this one. Kill confirmed.
Target down!
Kill confirmed. Sentry gun ready for deployment.
Artık zaman geldi.
Sentry gun deployed. Kill confirmed. Kill confirmed.
<laughs> Böyle bir şey. Bu cızırtı kötü oldu. Cızırtı işi kötü oldu ama böyle bir şey. Yani
Arkadaşlar.
çok keyifli. İyi, son kili de biz almışız. O da bıçak aldı hırslanıp ama kürek bıçağı döver. <laughs> Çok güzel. Acayip keyif veriyor vallahi. Kürekle adam dövmek, vurmak sarıyor. Bu arada bunun da çekilişine katılmayı düşünüyorum.
Arkadaşlar bu arada size bir şey diyeceğim.
Ebedi istirahat.
Arkadaşlar bu arada size bir şey diyeceğim.
Şu sese bir bakayım, ben geliyorum hemen. Evet. Burada da 40 kill aldık. Kürekle yine. Yani 40'larda kill alınıyor.
Bir tane kulaklığını çıkarsana.
Oyun zaten 40'ta bitmiş. Nasıl ben 40 kill almışım? 40'a 20.
İlginç, bazen ilginç şeyler oluyor. Anlamadığım henüz bir şeyler var tabii.
Onlar 4, 2, 1, 1 falan vurmuş da.
Evet. Kürek yeni favorim. Silahlar konusunda da tanıtım yapmayı düşünüyorum. Aldığım özel silahlar var. Bu onlardan bir tanesi. Bu küçüğü ama ormancıyı aldım. O bal arısı, bal petekli silahı var. Bala dönüştürüyor vurduğun zaman. Arı sürüsü gibi.
Aa, bana mı dönüştürüyor, ben görmedim.
Ondan sonra bir de bu işte karakteri de aldım. Bal çap neydi bunun adı?
Bu arada yeni geldi. Wow.
Balçaklı Mythic Drop. Evet. Bunu da aldım. Bununla ilgili de tanıtımları ayrı yapacağım. Evet.
Evet.
Davet geldi. Kendisi gitti. Oda sahibi. Biz bir kürekli maç daha yapalım bu arada, değil mi? Bu arada biz bir kürekli maç daha yapalım. Zaten stres atıyorum ben bu oyunu oynarken, çok keyif alıyorum. Yani ben keyfine yapıyorum. Tabii ki güzel yerlere getirebilirsek de mutlu ama amaç keyif almak. Onu da bu kürek işi çıktı. Çok güzel. Küreğimde nasıl ejderha desenli. Haydi bakalım ya Allah.
Hardpoint identified.
Aa, iyi adamlar var. Biraz zor olacak burada. Dışarıdan. Dışarıdan müdahale edeceğiz.
Hardpoint is ours. Taking the lead. Hardpoint contested. Hardpoint lost. We tied for the lead.
Oo. Burada iyi adamlar varmış. Şey de iyi olur.
We lost the lead.
Need backup! Tango down! Let's go, let's go!
Oo, kaybediyoruz böyle.
Hostiles have captured the hardpoint. Hardpoint locked down. Hardpoint contested.
Biraz oynayalım.
Hostiles have the hardpoint. Hardpoint is ours.
EMP!
Hardpoint lost.
Let's go. Need backup! Enemy down! Let's go, let's go! I'm hurt!
Hardpoint identified. Hostiles have captured the hardpoint.
It's in sight.
Enemy down! Need backup!
Hardpoint locked down. Hardpoint contested. Hardpoint is ours. Hardpoint lost.
Sniper down! I'm hurt! Sniper! Let's go, let's go!
Hardpoint locked down. Hardpoint identified. Hardpoint is ours. Hardpoint contested. Hostiles have captured the hardpoint. Be advised, hostile sentry gun spotted. Hardpoint locked down. Hardpoint contested. Hostiles have the hardpoint.
EMP! Let's go, let's go!
Enemy sentry gun has been destroyed. Hardpoint is ours. Enemy Shock RC is coming. Friendly airstrike incoming. Hardpoint contested. Sentry gun ready to deploy. Hardpoint contested. SAM turret ready for deployment. Hardpoint contested. Hostiles have captured the hardpoint. Hardpoint locked down. Hardpoint contested. Hostiles have the hardpoint. Hardpoint is ours.
Let's go, let's go!
Hardpoint contested. Hardpoint contested. Friendly sentry gun deployed. Hardpoint contested. Hardpoint lost. Hardpoint locked down. Hardpoint contested. Hostiles have destroyed your sentry gun. Hostiles have the hardpoint. Hardpoint is ours.
Enemy down!
Enemy XS-1 Goliath incoming. Enemy XS-1 Goliath is landing. Hardpoint contested. Hardpoint lost.
Let's go! Target down! Let's go! Let's go!
Hardpoint locked down. Destroy enemy's XS-1 Goliath. Hardpoint contested. Friendly airstrike incoming. Hostiles have the hardpoint. Hardpoint is up. Friendly stealth chopper inbound. Friendly hunter-killer drone deployed. Hostiles have captured the hardpoint. Hardpoint locked down. It's too close. Fight harder.
Tango down!
We've taken the lead.
Tango down.
Hardpoint contested. Hostiles have the hardpoint. Hardpoint is ours.
Target down! Need backup!
Hardpoint contested. Hardpoint lost.
Let's go! Let's go! Tango! I'm hurt!
Hostiles have captured the hardpoint. Hostile sentry gun in your AO.
Let's go!
We tied for the lead. Enemy sentry gun has been destroyed. Lost the lead.
Eliminated!
Hardpoint contested. Hardpoint lost. Friendly airstrike incoming. Hardpoint is ours.
Enemy down!
It's too close. Fight harder.
Enemy down!
We've taken the lead. Hardpoint contested.
Tango down!
Stealth chopper inbound. Hardpoint contested.
Target down.
Let's go! Let's go! Target down!
Need backup!
Keep on them. We're winning this one.
Tango down.
Enemy down!
I'm hurt!
Hostiles have captured the hardpoint. Hardpoint locked down. Stealth chopper has been destroyed. Hardpoint contested. Hardpoint contested. Hardpoint contested. Hardpoint lost.
I'm hurt!
Let's go, let's go! EM!
We tied for the lead. Hostiles have the hard point. We lost the lead.
Need backup! Enemy down! Let's go!
Hardpoint lost.
Let's go!
Hardpoint is ours.
EMP! Enemy in sight. Let's go, let's go!
Enemy down! Hardpoint contested. Hardpoint locked down. It's too close. Fight harder.
Let's go, let's go!
We've taken the lead.
Vallahi kendimi kaybettim. Konuşamadım bile yani. İnanılmaz bir maç oldu. Kürekle dalalım derken nerelere geldi olay. Gitti geldi, gitti geldi, gitti geldi ve sonunda kazandık. Hak ettik yani. İyi oynadık. Kürekle biraz dalga geçelim derken
Annemler uyudular. Çünkü babaannemiz
nereye denk geldik? 150'ye 146. Yani milip son hard point'i biz ele geçirmesek gittik yani.
muzunu yapmasını bekliyorlar.
Yasin iyiydi bu. Bu da iyiydi, iyiydi. Ekip iyiydi. Güzel puan aldı.
Nice work. Well done.
Evet. Yasin 77 almış. Güzel. Tebrikler arkadaşlar vallahi. Yoksa onlar da iyiydi yani. Genel itibariyle iyiydi. Bizim şu iki zayıfmış.
İyi geceler anne.
Şunu anlayamadım. Teçhizatını iki tane öldürmüşüz. Neyle öldürmüşüz? Teçhizatından kişiselleştirilmiş bir silah ile. Kişiselleştirilmiş zaten benimkiler. Kişisel yani bir şeyler var. Tılsım var vesaire var. Kişiselleştirilmiş bir silah yazılmış. Vermek istiyorum. Evet. Evet, böyle kürekle ilgili gösterirken bir anda hardpoint olayı çıktı. Bu da böyle olsun. Kürekli maceralara devam edeceğiz. Yeni aldığım silahları, karakterleri tanıtacağım başka videolarda. Battle Royale maceralarımız olacak. Çok yeniyim ben bu oyunda. Daha bir aylık, 1,5 aylık bir maceramız var. Yıllardır oynayanlar var. Listelere gireceğiz.
Yani karşılaşmalarda yer alacağım. İsmimi duyuracağım ve Call of Duty deyince Türkiye'de ve dünyada, yani Türkiye'nin adını temsil etmek asıl amacım. Yine böyle turnuvalar falan olduğunda oralara girebilmek. Bir takım kurabilirsek güzel bir takım olur.
İyi geceler anne.
Klanımız var ama ben davet üzerine gittim, tanıdığım arkadaşlar var diye. Ayrı bir takım böyle 4 kişilik girip Battle Royale'de böyle sıralamalı maçlarda vurup çıkabileceğimiz bir takım da oluşturursak hedef o yönde. Ondan sonra da büyük organizasyonlara katılmak. Emek harcıyorsun sonuçta bu oyunda da. Güzel de bir oyun. Battle Royale kısmını iyi geliştirmem lazım tabii. Şu anda öyle laf olsun diye söylüyor. Bir davet gelmişken biz de gidelim. Videoyu da sonlandırıyorum arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Sağlıkla kalın.